Elinizde, mutfağınızda sessizce duran bir meyve var. Ve yine de 60 yaş üstü erkekler için yavaş yavaş testosteronunuzu tüketiyor. Kan damarlarınızı tıkıyor ve ereksiyonlarınızı sessizce çalıyor. Bunu asla beklemezdiniz. Aslında çoğu insan hala onun kalp sağlığı için iyi olduğuna inanıyor. Ama kliniğimde erkeklerin hayatlarının bu sözde sağlıklı tek bir meyveyi rutinlerinden çıkararak dramatik bir şekilde değiştiğini gördüm. 30 yılı aşkın bir süredir yaşlı erkeklerin güçlerini, özgüvenlerini ve cinsel canlılıklarını geri kazanmalarına yardımcı oluyorum. Ve defalarca güçlü bir gerçeği gördüm. 60 yaş üstü erkekler tahminde bulunmayı bırakıp amaçlı bir şekilde yemeye başladıklarında vücutları inanılmaz hızlı tepki veriyor. İşte kimsenin size söylemediği bir sır. Tüm meyveler yaşlanan erkekler için iyi değildir. Bazı meyveler aslında östrojeni artırır, insülini yükseltir ve sert, sağlıklı ereksiyonlardan sorumlu olan nitrik oksit molekülünü öldürür. Öte yandan, kan akışını onarabilen, testosteronu uyandırabilen ve enerjiyle yakınlığı doğal yollarla geri getirebilen 4 basit meyve var. Bu videoda, 60 yaşından sonra asla dokunmamanız gereken 4 meyveyi ve canlılığınızı ve yatak odası özgüveninizi geri kazanmak istiyorsanız, her gün yemeniz gereken 4 meyveyi anlatacağım. Ve sonuna kadar benimle kalın. Çünkü paylaşacağım son meyve, bazı hastalarımın yıllarca süren ereksiyon sorunlarını sadece birkaç hafta içinde tersine çevirmesine yardımcı oldu. Başlamadan önce, 60 yaş üstü bir erkekseniz ve enerjinizi, kan akışınızı ve özgüveninizi geri kazanma konusunda kararlıysanız, abone ol düğmesine basıp zili açtığınızdan emin olun. Sadece size özel, pratik ve bilim destekli ipuçları paylaşıyorum. Bu konu sizinle konuşuyorsa, yorumlara bir yazın. Değilse, bir sonraki sefere size daha iyi nasıl hizmet edeceğimi bilmem için 0 yazın. Pekala, kaçınmanız gereken ilk meyveyle başlayalım. Şok edici olabilir. Çünkü birçok erkeğin her gün düşünmeden yediği bir şeydir. Ama yine de hormonlarınızı sessizce bozuyor ve dolaşımınızı zayıflatıyor. Hadi üzümlerden bahsedelim. Birinci üzüm, gizli bir testosteron tuzağı. Üzümler genellikle sağlık sembolü olarak görülür. Sulu, antioksidanlarla dolu. Ancak 60 yaş üstü erkekler için, özellikle düzenli olarak ve kaynağını düşünmeden yendiğinde, iyi olmaktan çok zarar verebilir. İşte nedeni. Üzümler, ticari tarımda en yoğun şekilde ilaçlanan meyvelerden biridir. Organik sertifikalı olmadıkça, genellikle bir kokteyl pestisit taşırlar. Bunların çoğu ksenoöstrojen olarak sınıflandırılır. Bunlar, erkek vücudunda östrojen gibi davranan sentetik kimyasallardır. Sorun burada başlıyor.
Vücudunuzu bu östrojen benzeri bileşiklerle doldurduğunuzda doğal testosteronunuzla rekabet etmeye başlarlar. Zamanla bu, libido düşüklüğüne, karın bölgesinde yağlanmaya, prostat şişliğine ve evet, daha yumuşak, daha zayıf ereksiyonlara yol açabilir. Hatta çalışmalar, üzümlerdeki pestisit kalıntılarının yaşlanan erkeklerde endokrin fonksiyonunu bozabileceğini ve sperm kalitesini düşürebileceğini gösteriyor. Hastalarımdan 67 yaşındaki Allan, üzümlerin tansiyonunu kontrol etmesine yardımcı olduğunu düşünüyordu. Ama her gün 2 avuç organik olmayan üzüm yiyordu. Onları diyetinden çıkardığımızda ve bunun yerine düşük östrojenli meyvelere odaklandığımızda, sabah ereksiyonları sadece 3 hafta içinde geri dönmeye başladı. Yıllardır hissetmediği daha fazla enerji, daha iyi uyku ve bir özgüven fark etti. Üzümlerin doğası gereği kötü olması değil, ancak testosteronu azalan yaşlı erkekler için küçük hormonal bozuklukların bile büyük bir etkisi olabilir. Bu yüzden, üzümleri organik olmadıkça ve idareli tüketilmedikçe en aza indirmenizi veya tamamen çıkarmanızı öneriyorum. Ve üzüm suyundan kesinlikle uzak durun. O, sağlığınızı sabote etmek için bekleyen bir şeker ve pestisit bombasıdır. Üzümler gizli bir hormonal tehlike ise, birçok yaşlının kahvaltıda yediği o masum görünen meyve kasesinde ne olduğunu duyunca şaşıracaksınız. Bir sonraki tatlı ama şaşırtıcı derecede tehlikeli. İkinci konserve meyve kokteylleri. Yaşlıların tatlı tuzağı. Küçük, düzenli kaselerde gelirler. Renkli, yumuşak ve çiğnemesi kolay görünürler. Ve 60 yaş üstü birçok erkek için konserve meyve kokteylleri genellikle sabah ilaçlarıyla birlikte yenen, giderek daha sık tüketilen bir kahvaltı veya atıştırmalık haline geldi. Zararsız, hatta sağlıklı hissettiriyor. Ama çoğu erkeğin fark etmediği şey, bu meyve kaselerinin ustaca gizlenmiş bir şeker tuzağı olduğudur. Kan damarlarınıza, hormonlarınıza ve yatak odası performansınıza sessizce zarar veriyorlar. Onları bu kadar zararlı yapan sadece meyve değildir. Meyvenin içinde yüzdüğü şeydir. Çoğu konserve meyve, basit şekerlerle dolu olan yüksek fruktozlu mısır şurubuna veya konsantre meyve sularına batırılır. Ve bu şekerler kan dolaşımınıza ulaştığında, özellikle aç karnına, insülininizi yükseltir, damarlarınızı iltihaplandırır ve vücudunuzun sert ereksiyonlar için ihtiyaç duyduğu nitrik oksitin düşmesine neden olur. Yüksek fruktozlu mısır şurubu ayrıca karaciğer yağlanması, artan östrojen üretimi ve azalan testosteron seviyeleriyle de ilişkilidir. Başka bir deyişle, zarif bir şekilde yaşlanmanıza yardımcı olması gereken meyve, gücünüzü içeriden çalıyor olabilir. Hastalarımdan 72 yaşındaki Raymond, 10 yılı aşkın bir süredir her gün meyve kokteylleri yiyordu. Yorgunluk, beyin sisiyle mücadele ediyordu ve tüm cinsel arzusunu kaybetmişti. Bu kaseleri çıkardığımızda ve gerçek, düşük şekerli meyveleri tanıttığımızda enerjisi geri döndü ve samimi hayatı yavaş ama emin adımlarla iyileşmeye başladı. Hatta hafif şurup ve şekersiz versiyonları bile genellikle yanıltıcıdır.
Meyve, aylarca bir konserve kutusunda oturmuş, genellikle beyazlatılmış, liflerinden arındırılmış ve kimyasal olarak korunmuştur. Ama konserve meyve kokteyllerinin kötü olduğunu düşünüyorsanız, bir sonraki meyve sizi daha da şaşırtabilir çünkü taze, popüler ve sağlıklı olduğu için övülür. Ancak, yaşlanan erkekler için cinsel isteğinizi ve enerjinizi sessizce öldürüyor olabilir. Üçüncü muz. Evet, bazı yaşlı erkekler için bir sorun. Muz, yemeyi öğrendiğimiz ilk meyvelerden biridir. Yumuşak, kullanışlı ve her yerde sağlıklı bir atıştırmalık olarak tanıtılır. Ama 60 yaş üstü erkekler için, özellikle düşük enerji, kilo alımı veya cinsel yakınlık sorunlarıyla mücadele edenler için muzlar iyi olmaktan çok zarar veriyor olabilir. Potasyum ve bazı faydalı besinler içerse de, muzlar, özellikle çoğu insanın tercih ettiği aşırı olgun, tatlı olanlar, vücudunuzun kimyasında ince ama önemli değişimleri tetikleyebilir. İlk olarak, muzlar, kan dolaşımınıza hızla giren basit şekerlerle doludur. Bu, keskin bir insülin artışına neden olur. Ve insülin yükseldiğinde testosteron düşme eğilimi gösterir. Zamanla, bu tekrarlayan şeker dalgalanmaları, güçlü, sağlıklı ereksiyonları sürdürme yeteneğinize doğrudan zarar veren insülin direncine, kilo alımına ve yavaş metabolizmaya yol açabilir. Dahası var. Muzlar ayrıca serotonin üretimini de etkiler. Serotonin ruh hali dengesi için önemli olsa da, yanlış zamanda çok fazla olması aslında duygusal olarak düz veya tükenmiş hissetmenize neden olabilir. Bazı hastalarım, muz ağırlıklı bir kahvaltıdan sonra uykulu, zihinsel bulanıklık veya duygusal olarak uyuşmuş hissettiklerini bildirdiler. Ve yaşlanan erkekler için bu duygusal düzlük, genellikle yatak odasında daha az heyecan, daha zayıf tepki ve düşük cinsel motivasyon olarak ortaya çıkar. Hatta muzdaki yüksek triptofan seviyesi bile, ki bu sakinliği teşvik etmeye yardımcı olur. Amacınız enerji, uyanıklık ve fiziksel hazır olma durumu olduğunda ters tepebilir. Başka bir deyişle, muzlar her zaman oldukları gibi erkek yemeği değildir. Elbette, her erkek aynı şekilde tepki vermez. Ancak 60 yaşın üzerindeyseniz ve her gün muz yiyorsanız ve daha düşük cinsel istek, daha yumuşak sabah ereksiyonları veya duygusal yorgunluk fark ediyorsanız, yeniden düşünme zamanı gelmiş olabilir. Kuru üzüm veya hurma gibi kuru meyvelerin daha güvenli bir seçenek olduğunu hala düşünüyor musunuz? Başka bir avuç almadan önce testosteronunuza gerçekten ne yaptıklarını duymak isteyebilirsiniz. Gerçek sizi şaşırtabilir. Dördüncü kuru meyveler. Özellikle hurma ve kuru üzüm. Masum görünüyorlar. Şurada bir avuç kuru üzüm. Burada birkaç hurma. 60 yaş üstü birçok erkek, özellikle işlenmiş tatlıları azalttıklarında, kuru meyveleri sağlıklı bir atıştırmalık gibi görür. Ancak gerçek şu ki, kuru meyveler hayatın bu aşamasında vücudunuza alabileceğiniz en aldatıcı yiyecekler arasındadır.
Ve eğer düşük enerji, zayıf dolaşım veya azalan yatak odası özgüveniyle uğraşıyorsanız, farkında bile olmadan işleri daha da kötüleştiriyor olabilirler. İşte sorun. Kuru meyveler, son derece konsantre şeker kaynaklarıdır. Bir fincan kuru üzüm, bir kutu koladan daha fazla şeker içerir. Ve taze meyvelerden farklı olarak bu şekerler oldukça yoğunlaştırılmıştır ve normalde emilimi yavaşlatacak liflerden arındırılmıştır. Bu, kan şekerinizin hızla yükselmesi, insülininizin fırlaması ve testosteronunuzun buna tepki olarak keskin bir düşüş yaşaması anlamına gelir. Daha da kötüsü, ticari olarak paketlenmiş birçok kuru meyve, birbirine yapışmasını önlemek için bitkisel yağlarla kaplanır ve renklerini korumak için sülfitlerle korunur. Bu katkı maddeleri, çinko emilimini engelleyebilir. Ve herhangi bir erkek sağlığı uzmanının size söyleyeceği gibi, çinko, testosteron üretimi, sperm kalitesi ve ereksiyon gücü için çok önemlidir. Hastalarım bana, akıllıca bir seçim yaptıklarını düşünerek yatmadan önce hurma atıştırdıklarını söylediler. Ama bilmedikleri şey, o hurmaların kan şekerlerini bütün gece yüksek tutarak büyüme hormonu salınımını bozduğu ve testosteronlarının uyku sırasında iyileşmesini engellediğiydi. Kuru meyve tatlı gelebilir. Ancak yaşlanan erkekler için genellikle acı bir hormonal dengesizlik ve sessiz hasar izi bırakır. Şimdi 60 yaşından sonra erkekliğinizi sabote edebilecek 4 meyveyi ele aldığımıza göre senaryoyu tersine çevirelim. Çünkü sırada hastalarıma kişisel olarak tavsiye ettiğim 4 güçlü, hafife alınan meyve var. Ve bunlar kan akışınızı yeniden canlandırabilir, testosteronunuzu artırabilir ve canlılığınızı düşündüğünüzden daha hızlı geri getirebilir. 1. Nar, dolaşımın kralı. 60 yaş üstü erkek hastalarıma neredeyse evrensel olarak tavsiye ettiğim tek bir meyve varsa, o da nardır. Sadece lezzetli ve ferahlatıcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda kan akışını geri kazanmak ve testosteronu korumak için sahip olduğumuz en güçlü doğal araçlardan biridir. Nar, oksidatif stresi azaltmada ve kan damarlarınızın sağlığını iyileştirmede inanılmaz derecede etkili olan bitki antioksidanları olan punikalagin adı verilen bileşikler açısından zengindir. Bu önemlidir. Çünkü ereksiyonlarınız tamamen tek bir şeye bağlıdır: dolaşıma. Ve narın, nitrik oksit üretimini artırdığı, kan damarlarını gevşettiği ve daha güçlü, daha güvenilir bir performans sağladığı gösterilmiştir. Bir klinik çalışmada, günlük nar suyu içen erkekler, sadece birkaç hafta sonra ereksiyon fonksiyonunda ölçülebilir iyileşmeler ve tükürük testosteronunda fark edilebilir bir artış gördüler. Bunlar sadece yüzeysel değişiklikler değil. Basit bir meyveden gelen gerçek hormonal ve vasküler destekten bahsediyoruz. Yorgun, hayal kırıklığına uğramış ve en iyi yıllarının geride kaldığına ikna olmuş erkekler ofisime geldi.
Diyetlerini düzenledik, gerçek nar ekledik, ya küçük bir bardak meyve suyu ya da yarım fincan nar tanesi şeklinde ve sadece 30 gün içinde daha fazla enerji, daha sert sabah ereksiyonları ve sonsuza dek kaybolduğunu düşündükleri bir özgüven duygusu bildirdiler. Şekersiz, %100 saf nar suyu seçmek önemlidir. Ya da daha iyisi, taze taneleri yiyin. Sabah smoothie'nize ekleyin ya da sadece tek başına tadını çıkarın. Her iki durumda da vücudunuz tepki verecektir. Nar dolaşımınızı açarken bir sonraki meyve bir kalkan gibi çalışır. Testosteronunuzu sessiz hasardan korur ve cinsel isteğinizi çalan hormonu yatıştırır. Muhtemelen onu mağaza raflarında görmüşsünüzdür. Ancak ne kadar güçlü olabileceğini asla fark etmemişsinizdir. İkinci kivi, testosteron narenciyesi. Kivi, marketteki en gösterişli meyve olmayabilir. Ancak 60 yaş üstü erkekler için hormonal sağlık ve performans için en çok gözden kaçan hazinelerden biridir. Bu küçük yeşil meyve, bazı durumlarda bir portakaldan daha fazla olmak üzere C vitamini ile doludur ve bu, çoğu erkeğin fark ettiğinden çok daha önemlidir. C vitamini, testosteron üretiminde önemli bir rol oynar ve testislerdeki Leydig hücrelerini oksidatif stresten korumaya yardımcı olur. Bu hücreler güçlü kaldığında, testosteron üretiminiz de güçlü kalır. Ama kivi daha da ileri gider. Sindirimi ve besin emilimini destekleyen aktinidin adı verilen doğal bir enzim içerir. Yaşlandıkça sindirim gücümüz zayıflar ve sağlıklı beslensek bile her zaman ihtiyacımız olanı ememeyiz. Kivi, bu boşluğu kapatmaya yardımcı olur ve erkek performansı için kritik olan çinko ve magnezyum gibi temel minerallerin ait oldukları kan dolaşımına girmesini sağlar. Dahası, kivinin doğrudan testosteronla rekabet eden stres hormonu olan kortizolü azalttığı gösterilmiştir. Japonya'daki bir araştırma da dahil olmak üzere birkaç çalışma, birkaç hafta boyunca günde 2 kivi yiyen erkeklerin daha iyi uykuya, daha düşük tansiyona ve gelişmiş duygusal refaha sahip olduğunu buldu. Bunların hepsi, cinsel yakınlığı ve canlılığı geri kazanmak için esastır. Hastalarıma genellikle tüm meyveyi, kabuğuyla birlikte yemelerini söylerim. Kabuk yenilebilir, lifle doludur ve ekstra bir besin takviyesi ekler. Sadece iyice yıkayın veya organik satın alın. Kabuk için hazır değilseniz, bu da sorun değil. Sadece içi bile vücudunuzun kendini hissetme şeklini değiştirmeye başlamak için yeterlidir. Kivi, erkekliğinizi engelleyen stresi yatıştırmaya yardımcı olurken, bir sonraki meyve tam tersini yapar. Güçlü, kalıcı bir ereksiyondan sorumlu olan molekülü enerjilendirir ve harekete geçirir. Çoğu erkek, bu meyvenin doğanın mavi hapının versiyonu gibi çalıştığının farkında değil. Üçüncü karpuz. Doğanın Viagrası. Karpuz sadece ferahlatıcı bir yaz meyvesi değildir. Yaşlı erkeklerin kan akışını ve ereksiyon sağlığını desteklemek için kullanabilecekleri en güçlü doğal araçlardan biridir. Karpuzu bu kadar özel yapan şey, lisitrülin adı verilen doğal bir bileşiktir. Vücudunuzun içine girdiğinde, lisitrülin largininine dönüşür. Bu da nitrik oksit üretimini artırmaya yardımcı olur.
Ve nitrik oksit, ereksiyonlar için kesinlikle gereklidir. Kan damarlarınıza gevşemelerini, genişlemelerini ve en çok ihtiyacınız olan yere zengin kanın akmasına izin vermelerini söyleyen moleküldür. Ancak bu süreci zorlayan ve kalp ve tansiyonunuz için riskler taşıyan sentetik hapların aksine, karpuz vücudunuzla nazik ve güvenli bir şekilde çalışır. 60'lı ve 70 yaşlarının sonlarında olan ve özellikle aç karnına her gün karpuz yemeye başlayan hastalarımın çoğu, daha sert sabah ereksiyonları, daha iyi dayanıklılık ve hatta gün içinde artan enerji fark ettiler. Sulu, sindirimi kolay ve doğal olarak düşük yağ ve sodyum içerir. En iyi faydayı elde etmek için, genellikle ilave şeker içeren marketten alınmış meyve suları yerine taze karpuz dilimleri yiyin. İçmeyi tercih ediyorsanız, kendiniz taze karpuz karıştırın ve aslında en yüksek lisitrülin konsantrasyonunu içeren, kabuğun hemen altındaki beyaz kabuk kısmını da ekleyin. Bazı erkekler, daha güçlü bir performans etkisi için onu biraz zencefil veya limon suyuyla bile birleştirir. Ve unutmayın, amaç sadece güçlü bir an yaşamak değildir. Amaç, zamanla kalıcı vasküler sağlık ve hormonal destek inşa etmektir. Karpuz, her ikisine de yardımcı olur. Karpuz, vücudunuzdan geçenleri artırırken, bir sonraki meyve içeridekileri, yani testosteronunuzu, beyninizi ve hatta hafızanızı korur. O minicik, koyu renkli ve güçlüdür ve çoğu erkek, zihinsel olarak keskin ve fiziksel olarak yeniden canlı hissetmek için eksik parçanın bu olduğunu asla fark etmez. Dördüncü yaban mersini, hormon kalkanı. Yaban mersini küçük olabilir. Ancak 60 yaş üstü erkekler için güçlü bir sır taşırlar. Bu koyu mavi meyveler, kan damarlarınızı koruyan, iltihabı azaltan ve testosteronunuzu sessiz hücresel hasardan koruyan bitki bileşikleri olan antosiyaninlerle doludur. Yaban mersini, hem zihni hem de vücudu destekleyerek, yaşlı erkeklerin keskin, dengeli ve fiziksel olarak duyarlı kalmasına yardımcı olduğu için özellikle değerlidir. Yaşlandıkça, oksidatif stres, erkek sağlığının en büyük düşmanlarından biri haline gelir. Testosteron üretiminden sorumlu hücrelere zarar verir, kan damarlarının astarını zayıflatır ve sinir hassasiyetini köreltir. Yaban mersini, doğanın temizlik ekibi gibi davranır. Bu zararlı serbest radikalleri nötralize eder ve hormonlarınızın gelişmesi için daha sağlıklı bir ortam yaratır. Bu, daha güçlü ereksiyonlar, daha hızlı iyileşme ve daha net zihinsel odaklanma anlamına gelir. Birkaç çalışma, düzenli yaban mersini tüketiminin insülin duyarlılığını artırabildiğini, beyin sisini azaltabildiğini ve hatta hafızayı geliştirebildiğini göstermiştir. Bunların hepsi, bir erkeğin vücudunda ne kadar kendinden emin ve yetenekli hissettiğiyle doğrudan bağlantılıdır. Hastalarıma genellikle sabahlarına yarım fincan taze yaban mersini ile başlamalarını söylerim. İster Yunan yoğurduna atılsın, ister bir smoothie'ye karıştırılsın, ister tek başına yensin, sonuçlar kendiliğinden konuşur.
Zamanla birçok erkek daha iyi odaklanma, daha güçlü cinsel istek ve hatta ilişkilerinde yenilenmiş bir bağlantı duygusu bildirir. Yaban mersini ayrıca düşük şekerli ve yüksek lifli olup, gün boyunca hormonal stabiliteyi korumak için ideal bir meyvedir. Kan şekerini düzenlemeye yardımcı olur. Bu da testosteronu korur ve cinsel yakınlığı engelleyebilecek ruh hali çökmelerini azaltır. Artık 60 yaşından sonra bir erkeğin vücudunu gerçekten destekleyen 4 iyileştirici meyveyi keşfettiğinize göre her şeyi bir araya getirmenin zamanı geldi. Çünkü en büyük farkı yaratan sadece neyi yediğiniz veya neyi yemediğiniz değil, her şeyi nasıl uygulamaya koyduğunuzdur. Sonuç: hepsini bir araya getirin. Öyleyse her şeyi bir araya getirelim. 60 yaşın üzerinde bir erkekseniz, her gün seçtiğiniz meyveler her zamankinden daha önemlidir. Üzüm, konserve meyve, muz ve kuru meyve masum görünebilir. Ancak testosteronunuzu sessizce tüketir ve kan akışınızı yavaşlatır. Aksine, nar, kivi, karpuz ve yaban mersini dolaşımınızı uyandırabilir. Enerjinizi geri getirebilir ve erkekliğinizi koruyabilir. Mükemmelliğe ihtiyacınız yok, sadece tutarlılığa. Vücudunuz hala nasıl güçlü, kendinden emin ve canlı olunacağını hatırlıyor. Ona doğru desteği verin ve o da size karşılık verecektir. Bir ısırık, bir gün, bir karar ile.